Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok kolay bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Bu örgü modelimizden neler yapabiliriz? Yelek modeli çok güzel olur. Çeyizlik yelek, gelin yeleği gerçekten çok hoş olur. Bunun haricinde şal modeli çok güzel olur. Eto şal veya üçgen şal fark etmez. Bebek örgülerini de çok güzel bir şekilde kullanabileceğimiz bir model arkadaşlar. Evet, hemen dilerseniz modelimize başlayalım. Ben sizlere böyle lif ipiyle göstereceğim arkadaşlar. Böyle yarım kalan iplerimi bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Küçük bir parça gösterecek olduğum için. Elime yatkın olan 5 numara tığım var. Sizler herhangi bir yatkın tığı kullanabilirsiniz. Evet, hemen zincirimi çekiyorum. Evet, istediğimiz miktarda zincirimizi çekelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, benim için bu kadar zincir yeterli. Şimdi tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin içerisine batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve buraya bir V görünümlü ya da üçgen diyebilirsiniz şekilde bir yuva oluşturuyorum. Hiç zincir çekmeden tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4. zincirimin içerisine batıyorum. İkili trabzan yaptım. 2 tane zincir, tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar batarak yine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yuvalarımı oluşturuyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4. zincirimin içerisine batıyorum. Ve bu şekilde kapattım. 2 tane zincir. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrardan batıyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4. zincirimin içerisine battım. 2 zincir. Aynı yere tekrar batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bakın ben yuvalarımı oluşturdum. 10 tane yuvam var benim. Şimdi bu kenarına da bir tane bu başlangıçtaki gibi trabzan yapmamız lazım. Bakın üçgenimi oluşturduktan sonra hemen buraya bir trabzan yapacağım. Kenar trabzanım olacak benim. Bakın bu şekilde görüyorsunuz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Tığımın başını doladım. Bakın buradaki yuvamın içerisine geliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 defa da doldurmuş olduğum bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım.
Bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın şimdi bu iki V'nin arasına, yani iki üçgenin arasına şu şekilde sık iğne ile bu zincirimi sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir tığımın başını doladım. Bakın yuvamın içerisine geldim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ben 5 olarak doldurdum. Sizler daha fazla dolgun durmasını istiyorsanız daha da fazla doldurabilirsiniz. 3 tane zincir çekiyorum. Bakın bu ikisinin arasına batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum ve yuvamın içerisine geliyorum. 5 tane beşli olarak fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip bakın aşağıya iniyorum. Bu şekilde 3 zincir. Özellikle bebek örgülerinde çok güzel olacak bir model arkadaşlar. Ve kapattım. 1, 2, 3 tane zincir aşağıya indim. Bu sıramızı bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bakın ben bu kısmı yaptım. Şimdi en sonuncu fıstığımı tamamlamadım. Doldurdum. Şimdi burayı size göstermek istiyorum. Fıstığımı kapattım. Bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çektim. Pardon, burada zincir çekmeyeceğiz arkadaşlar. El alışkanlığı. Burada hiç zincir çekmeden tığımın başını doluyorum. Bu kenarda yapmış olduğumuz zincirin tepesine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Kenar trabzanımı oluşturuyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Tığımın başını doluyorum. Bakın tam bu fıstığımın tepesine batıyorum. İkili trabzan yaptım. 2 tane zincir, tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar battım. Bu şekilde yine bir yuvam oluşturdum. Tığımın başını doladım. Bir sonraki fıstığıma geçiyorum. Bu şekilde 2 tane zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Yani modelimiz tekrar ediyor arkadaşlar. Şimdiden sonrasında aslında model bundan ibaret. Bu şekilde devam ediyorum. Her bir fıstığımın tepesine tıpkı aşağıdaki gibi yuvalar oluşturuyorum.
Evet, bu şekilde sonuna kadar yapalım. Sonunun da nasıl olacağını göstereyim arkadaşlar. Bakın bu son kısımda görüyorsunuz. Üçgenimi yaptım. Tığın başını doluyorum. Kenardaki zincirimin de tepesine batıyorum. Ve bu şekilde kenar trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Saç bandanası da gerçekten güzel olur çocuklarımız için. 3 tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. Tığın başını doladım ve yuvalarımın içerisine fıstığımı yapıyorum. Yani modelimiz tekrar ediyor artık. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. 3 tane zincir. Pardon, burada ben zincir çekmişim. Burayı düzelteyim hemen. Çok pardon. Bazen kafa gidiyor. Şu son iki tanesini yanlış yapmışım. Hemen düzeltelim. Çok özür diliyorum tekrardan. Evet, kenar trabzanımı da yapıyorum. 1, 2, 3 zincir geriye döndüm. Hemen yuvamın içerisine fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve iki yuvanın arasına batıyorum. Eminim sizler beni anladınız. Gördüğünüz gibi çok basit bir model ve çok şık duruyor bence. Özellikle çocuklarımız için çok güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun diyorum.